Hoş geldiniz. Sizi və bütün Türk Silahlı Qüvvələrini yeni il xilas edirəm. 2 gün əvvəl əziz qardaşım dövlətinə, qardaş Türk xalqına, şəxsən cənab Prezident Rəcəb Tayyip Ərdoğana bizə göstərilmiş böyük dəstəyə görə təşəkkürümü bildirirəm. Və və bütün dünya gördü ki, Türkiyə-Azərbaycan birliyi, qardaşlığı sarsılmazdır, əbədidir. Eyni zamanda dünyanın digər bölgələrində Türkiyənin gücünün artması bu qaçılmazdır və şəhərlərin birlikdə fəaliyyət göstərirlər və bütün başqa və digər infrastruktur layihələri icra ediləcək. Onlar partizan müharibəsi dənizinin formalaşmasına da böyük bu bizim birliyimizin nümunəsidir.
Tabii biz burada bazı duygusal anlar da yaşadık biz. Biz hiç unutmuyoruz bunları. Arkadaşlarla beraber devamlı konuşuyoruz, görüşüyoruz. Bunlardan birincisi 10 Kasım saat 2'deki konuşmanız. Gerçekten bir zafer konuşmasıydı o. Bunu devamlı hatırlıyoruz. İkinci de bu masada 30 yıl işgale sesini çıkarmayıp, seyredip, her şey bittikten sonra buraya gelip Minsk olduklarını hatırlayanlara karşı verdiğiniz cevabı da büyük bir zevkle, büyük bir ders olarak orada izleme fırsatı bulduk Türkiye'de. Ve bundan da herkes gerçekten gurur duydu sizin tavrınızdan dolayı. Sağ olun, var olun. Bu Karabağ Zaferi sizin de belirttiğiniz gibi gerçekten Kafkas tarihinde çok önemli bir yere sahip. Bu hem Türkiye-Azerbaycan ilişkileri bakımından bir dönüm noktası oldu. Hem de burada Kafkasların geleceği bakımından da gerçekten çok önemli bir adım oldu. Bu da sizin de belirttiğiniz gibi bu zaferin taçlanması için inşallah en kısa zamanda bu ortak merkezin kurulmasını müteakip bu Nahçıvan ve Zengilan arasındaki bu hattın kurulması ki bu kardeşlerin birbiriyle buluşması, Türkiye, Nahçıvan ve Azerbaycan'ın fiziki olarak da birbirlerine bağlanmasının çok önemli olduğunu takdirlerinize sunuyorum. Tabii bu 30 yıllık mücadele bittikten sonra ve azatlık gerçekleştikten sonra inşallah önümüzdeki dönemde sizin liderliğinizle yapılacak olan yatırımlarla oradaki refah ve huzur da gelişecek, gerçekleşecek, yükselecek ve orası bir cazibe merkezi haline dönüşecek bütün çevre için, Kafkasya için. Barış ve huzurun sağlanmasındaki Azerbaycan'la Türkiye'nin böyle birlikteliği, beraberliği, omuz omuza çalışması gerçekten sadece bugün için değil, gelecek için de çok büyük şeyler vaat ediyor. Ve inşallah önümüzdeki dönemde bunlar tek yürek, tek bilek, tek yumruk olarak devam edecek. Ve dolayısıyla herkes bir şekilde burayla alakalı planlarını yeniden gözden geçirecekler, dikkatli olacaklar diye düşünüyoruz.
Bir çox məsələlərdə söz sahibinə çevrilməsi bizi haqlı olaraq sevindirir.